Parti kurma çalışmalarında sona geldi. Yeni partinin kamuoyuyla paylaşılması için önce 19 Mayıs tarihi belirlendi. Tam kapanma nedeniyle nihai tarih Haziran'a alındı.
Bir taraftan güvenli.
Ümit Özdağ istifasının ardından 2 aylık süreçte yoğun bir görüşme trafiği gerçekleştirdi. Kurucular Kurulu'nda yer alacak isimler tek tek belirlendi.
Vatanperver, ülke problemlerine hakim, çözüm iradesini ortaya koyabilecek düzeyde yüzlerce arkadaşımızla yola çıkmış durumdayız.
Yeni kurulacak partinin programı da artık son aşamada. Tüzük çalışması tamamlandı. Yeni partinin ismi üzerinde de mutabakata varıldı. Ümit Özdağ'a destek için İYİ Parti teşkilatlarından toplu istifalar gelmişti. Partinin kurulmasıyla gözler olası bir hareketlilik için yeniden İYİ Parti'ye çevrilecek.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Kötülüğe ümit olmayacağız.